You, you, you. California dreaming about you.
Herkese merhaba arkadaşlar, Bilgiye Yolculuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte reklamlarda kullanılan hileleri öğreneceğiz. Gazlı içecekleri daha da gazlı göstermek için içeceklere asit ekleniyor. Bu yüzden reklamlarda o kadar kabarcıklı görünüyor. Sebzelerin ve meyvelerin daha taze görünmesini sağlamak amacıyla üzerlerine saç spreyi ya da deodorant sıkılıyor. Reklamlarda gördüğünüz dondurma değil, patates püresi. Setin sıcak ışıkları dondurmayı eriteceğinden yerine patates kullanılıyor. Hamburger ekmeklerini mükemmel göstermek için kahverengi ayakkabı boyası kullanılıyor. Reklamlarda gördüğünüz süt değil, yapıştırıcı. Süt, kahvaltılık gevreği anında yumuşatır ve fotoğraf için hoş görüntü oluşturmaz. Şu buz küpleri ne kadar da mükemmel görünüyor. Ne güzel, hiç erimiyorlar. Çünkü her şeyden önce onlar gerçek buz değil, buz görünümlü plastik küpler. Ekmeğin üzerindeki susamlar titizlikle yerleştiriliyor. Susamların muazzam görünmesi için her biri cımbız ile yapıştırılıyor. Reklamlarda gördüğünüz o muhteşem tavuğun parlaklığına bakın. Sonra da o parlaklığın ayakkabı cilası sayesinde elde edildiğini düşünün. Çileklerin daha kırmızı görünmesi için üzerine ruj sürülüyor. Açıkçası lezzetine bir şey diyemeyiz. Ama epey kırmızı göründükleri kesin. Kremanın pastaya zarar vermemesi ve pastanın sabit durması için keklerin arasında karton ve kürdan var. Bu videomuz da bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.